Ee, arkadaşlar şimdi oyun videosu çekeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi araba oyunundan başlayacağız ilk önce. Bu çok güzel bir video olacak. Haberiniz olsun. Çok güzel video olacak. Evet arkadaşlar, ilk önce bir tane araba gelecek. İşte geldi araba. Dayımın arabasından yaptım bu arada. Bu arada bir sürü arabam var. Kargo arabam var ama yabancı kargo bu da. Bakın D H L kargo. M N G kargom yok maalesef. Ee, ilaçlama arabam var. Sinek ilacı arabası. Ama arkasına bir şey koyamıyoruz maalesef arkadaşlar. Bu da Doblo. Turuncu Doblo. Bu da yepyeni arabam. Hmm. Size bir de tırımı göstereyim. Bu da benim tırım arkadaşlar. Güzel mi arkadaşlar tırım? İşte böyle tırım var. Bu arada karakterim İsmail Y K'ya benzemiyor mu? Bunu da alalım arkadaşlar paramızı. Birazcık süreceğim arabayı arkadaşlar. Arkadaşlar video birazcık kısa olabilir. Ee, şimdi köydeyiz. İnternet biraz çekmeyebilir. Haberiniz olsun çünkü buranın interneti biraz yavaş. Şimdi sürüyoruz arkadaşlar. Gidiyorum arkadaşlar. Arabanın sesine bakın ya. Çok güzel değil mi? Hayır, kaza yaptım. Neyse kurtuluruz. Farları yakmışım arkadaşlar yanlışlıkla. Şuraya çekip bekleyelim ya. Arabamız bozuldu. Of. Çok kötü oldu. Şu dört liraya basayım. Bekleyelim yardım ya. Kimse gelmezse. İyi ki ben olmadım arkadaşlar.
Dörtlülerin bir tanesi çalışmayabilir. Arabalar nerede ya? Uf, kimse de bana yardım edemez mi ya? Of. Arkadaşlar bu arada videolar ayrı ayrı olacak. Mesela bunu çektikten sonra videoyu kapatıp ondan sonra Minecraft'a gireceğiz. Ondan sonra P K X D'ye gireceğiz. Ondan sonra Minecraft'a gireceğiz. Hmm, ondan sonra da hangi oyun varsa ona gireceğiz arkadaşlar. Yani bir P U B G Mobile'e gireceğiz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar kimse gelmiyor ya. Araba patlamaz inşallah. Ah! Ah başım, ah. Ah başım, ah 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 ah. Başım çok kötü, ah. Ah arkadaşlar yaralandım ya, ne yapacağız? Başım da çok kötü. Arkadaşlar bu arada burası polis karakolu ama terminale çok benziyor değil mi? Terminale çok benziyor burası. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda şey yapabilirim. Ee, polis arabası nasıl yapılır diye video atabilirim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.